Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in bugünkü paylaşımını takdim ediyorum. İşte arkadaşlar, bugün yepyeni karesini paylaşan sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'yla da bir mekanda görüntülenmişti. İşte sizler için bu tatlı görüntüleri ben de hemen yayınlamak istedim. Şimdilik hiçbir projede yer almayan Mert Ramazan Demir'in yeniliklerini herkes bekliyor. Herkes yeni bir projede yeniden ekranlarda görmek istiyor. Eğer sizler de yakışıklı oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.